Genç bir kızın ölmüş olarak bulunduğu Wisconsin'deki küçük Wausau kasabası korkuya kapıldı. Herkes acımasız saldırganın bir sonraki kurbanının kendileri olabileceğinden endişeleniyordu. Ama cinayet sebebi paraysa katil neden evdeki parayı almamıştı? iki Mayıs iki bin dokuz Cumartesi günü sakin bir kasaba olan Wausau, Wisconsin'de her ne kadar olaysız bir gün olması beklense de saat on üç otuzda acil servise bir çağrı geldi. Bir kadın komşusunun kendisinden kardeşinin kız arkadaşı için ambulans çağırmasını istediğini bildirdi. Kadın boğazında bir yara ve vücudunun her yerinde kesiklerle yerde yatıyordu. Olay yerine sevk edilen polis memurları kadının yanıldığını düşünmüşlerdi. Çünkü durum genellikle arayan kişinin anlattığından daha hafif olurdu. Ama bu sefer öyle olmadı. Apartmanın girişinde birkaç kişi polis memurlarını bekliyordu. İçlerinden biri öne çıktı ve onları daireye götürdü. Bu on dokuz yaşındaki Hugo Ramirez'di. Genç adam ağlamaktan ve titremekten güçlükle cümle kurabiliyordu. Daireye girdiklerinde sıradan bir oturma odasından ve mutfaktan geçerek küçük bir koridora yaklaştılar. Hugo sol taraftaki yatak odasını işaret etti. Memurlar daha odaya adım atmadan karşılaştıkları manzara karşısında şaşkına döndüler. Kurumuş kan her yerdeydi. Halıda, eşyalarda ve tabii ki bu kanlı odanın ortasında yatan kızın üzerindeydi. Hugo onlara kızın adının Breanna Schneller olduğunu söyledi. Breanna sırt üstü yatıyordu. Tahrip olmuş yüzü bir havluyla örtülmüştü. Boynunda ve gövdesinin üst kısmında derin yaralar vardı. Kollarındaki kesikler hayatı için mücadele ettiğini ama katilin onu etkisiz hale getirdiğini gösteriyordu. Memurlar Schneller ailesiyle temasa geçtiğinde kızın yaşadığı dairede bir şeyler olduğunu ve birinin öldüğünü zaten biliyorlardı. Ancak kurbanın Breanna olduğunu bilmiyorlardı. Ailesi ona ulaşmaya çalışmış ama başarılı olamamıştı. Haber onlara polis merkezinde bildirildi. Daha sonra olay yerinde çekilen fotoğraflardan Breanna'yı teşhis etmeleri istendi. O olduğunu doğruladıktan sonra bile annesi, babası, Craig ve Lori ile erkek kardeşi Rocky olanlara hala inanamıyordu. Yaşadıkları tarifsiz üzüntüye rağmen aile üyeleri polise Breanna ve cinayete kadar olan hayatının detayları hakkında mümkün olduğunca fazla bilgi vermeye çalıştı. Craig ve Lori, Breanna'nın hayatının yaşıtlarınkine çok benzediğini anlattılar. Okulu bitirmiş, bir restoranda garson olarak yarı zamanlı çalışıyor ve boş zamanlarını arkadaşlarıyla geçirmekten hoşlanıyordu. Alışveriş yapmayı, dans etmeyi ve müziği seviyordu. Aile için olanlar çok anlamsızdı. Craig'in de açıkladığı gibi Breanna'nın tek bir düşmanı bile yoktu. Hugo'nun erkek kardeşi olan yirmi iki yaşındaki Sebastian Ramirez ile ilişkisi harikaydı.
Çift birkaç yıl önce tanışmış ve o zamandan beri birbirlerinden ayrılmamışlardı. Bu süre zarfında ebeveynler genç adamı iyi tanımışlardı. Doğal olarak Breanna on sekiz yaşındayken onun yanına taşınmaya karar verdiğinde endişelenmişlerdi. Ancak Sebastian kızlarını gerçekten seviyordu. Bu yüzden onun kararını kabullendiler. Liseden sonra restoran işletmeciliği alanında üniversite eğitimi almayı planlıyor ve Sebastian'la birlikte restoran açmayı hayal ediyordu. Restoran işinde çalışmaktan gerçekten keyif alıyordu. Kızın ailesi de polisin Breanna'ya yapılan saldırının zaman dilimini öğrenmesi için yardım etti. Annesi Lori cesedin bulunmasından birkaç saat önce Breanna ile konuşan son kişiydi. Lori o gün kızının arabasını frenlerini tamir ettirmek üzere oto tamircisine götürmüş ve sabah onda kızına mesaj atmıştı. Dolayısıyla saldırı Lori'nin sabah onda kızıyla konuşmasından bir süre sonra ve Hugo'nun onu on üç otuzda bulmasından önce meydana gelmişti. Dedektifler kızın ailesiyle konuşurken adli tıp uzmanları olay yerinde birkaç ipucu buldu. Öncelikle Breanna'nın yakınında yerde duran bir ütü dikkatlerini çekti. Ütünün çeşitli parçaları yere saçılmıştı ve üzerinde kan vardı. Bu da katilin onu bir silah olarak kullanmış olabileceğini düşündürüyordu. Banyo lavabosunda birinin keskin ucu eksik olan iki bıçak vardı. Lavabonun yanındaki sabunun üzerinde kan bulunması, katilin bıçakları ve ellerini yıkamak için zaman ayırdığını ancak paspasın üzerinde kanlı bir ayakkabı izi bıraktığını fark etmediğini göstermekteydi. Dairenin daha detaylı incelenmesi iki ilginç noktayı daha ortaya çıkardı. Birincisi eve zorla girildiğine dair hiçbir iz yoktu. İkincisi ise hiçbir şey kaybolmuş gibi görünmüyordu. Bu özellikle merak uyandırıcıydı. Çünkü nakit para dairenin her yerine dağılmıştı. bir ila yirmi dolar arasında değişen çeşitli banknotlar hatırı sayılır bir miktara ulaşıyordu. Bir hırsız para için içeri girmiş olsaydı parayı alırdı. Dolayısıyla olay yerindeki kanıtlar saldırının hedefinin Breanna'nın kendisi olduğunu gösteriyordu. Otopsi de bu sonucu doğruladı. Adli tıp uzmanının dedektiflerle paylaştığı en önemli bilgi, kızın yaşam mücadelesi verdiği ve katilin D N A'sının muhtemelen tırnaklarının altında kaldığı ve deri örneklerinin analiz için gönderildiğiydi. Genel otopsi, dedektiflerin zaten şüphelendikleri şeyi doğruladı. Bu saldırı, vahşeti ve saldırganın öfkesi bakımından eşi benzeri görülmemiş bir olaydı. Breanna'nın kafasına sert bir cisimle vurulmuştu. Bu cisim muhtemelen cesedinin yanında bulunan ütüydü. Polis, Sebastian ve kardeşini sorgulamak için polis merkezine götürdü. İfadelerinin daha sonra karşılaştırılabilmesi için ayrı sorgu odalarına alındılar. Sebastian, kardeşiyle birlikte çalıştıkları Meksika restoranında iş saatinden bir saat önce sabah on dokuz civarında uyandığını anlattı.
Restoran daireye yaklaşık üç kilometre uzaklıktaydı. Arabayla on dakikalık bir mesafedeydi. Genç adam duş almış ve cumartesi günleri okula gitmesi gerekmeyen Breanna ile sohbet etmişti. Hugo uyuyakalmıştı. Bu yüzden abisi sabah onda evden çıkmadan hemen önce onu uyandırdı. Sabah on on beşte Sebastian işteydi ve kız arkadaşının başına gelenleri bildiren telefonu aldığında da iş yerindeydi. Hugo'nun hikayesi de abisinin anlattığına çok benziyordu. Abisi tarafından uyandırıldıktan sonra hızla hazırlanmış ve Sebastian'dan on beş dakika sonra evden çıkmıştı. İş yerinde olağan dışı bir şey olmamış, saat on üç yirmide Hugo mola vermiş ve kısa bir süre uyumak için eve gitmiş. Daireye girdiğinde başlangıçta olağan dışı bir şey fark etmemiş. Koridorda yürüyüp odasına girmiş ama kısa bir süre sonra sanki bir şeyler ters gidiyormuş gibi kendini rahatsız hissetmiş. İşte o zaman Sebastian'ın oda kapısının açık olduğunu fark etmiş. Hugo içeri baktığında Breanna'nın yerde yattığını görünce dehşete kapılmış. Koşarak yanına giden Hugo, Breanna'nın adını haykırarak uyanması için yalvarmaya başlamış ve hemen dokuz yüz on biri aramaya çalışmış. Ama elleri o kadar kötü titriyormuş ki tuşlara bile basamamış. Daha sonra aşağıya koşup panik içinde bir komşusuna yardım çağırmaları gerektiğini söylemiş. Dedektifler onlara inanmak istiyordu ama masumiyetlerini teyit edecek kanıtlara ihtiyaçları olduğunu da biliyorlardı. Mükemmel birer oyuncu olmaları ya da keder ve acı maskesinin altında vicdan azabı saklıyor olmaları mümkündü. Her iki kardeşin hikayesi de aynı olduğu için dedektifler birinin suçu işlediği ve diğerinin de onu koruduğu ihtimalini değerlendirdi. Böyle bir senaryoda Sebastian'ın Breanna'yı öldürmek için potansiyel bir nedeni var gibi görünüyordu. Memurlar iki kardeşi de Breanna ile olan ilişkileri, herhangi bir sorun, kavga ya da kıskançlık olup olmadığı konusunda sorguladı. Sebastian herhangi bir sorun olmadığını söyledi. Breanna hayatının aşkıydı ve birlikte mutlu bir gelecek hayal ediyorlardı. Hugo özellikle o gün öğleden sonra üçe kadar çalışması gerektiği, ancak akşamdan kalma olduğu için bir iş arkadaşıyla mola saatini değiştirdiği ortaya çıktıktan sonra daha büyük bir titizlikle sorgulandı. Hugo'nun Breanna'ya karşı herhangi bir his besleyip beslemediğini sordular. Belki Hugo'nun da ona karşı duygusal hisleri vardı. Ancak Hugo bunu şiddetle reddetti. Breanna onun için bir kız kardeş gibiydi. Sorgulamalar saatlerce sürdü. Ancak polis ne sorarsa sorsun Hugo ve Sebastian anlattıklarının arkasında durdular. Bununla birlikte kardeşler dairenin her yerinde bulunan dağınık para konusuna açıklık getirdiler. Bu paralar Hugo'nun kazandığı bahşişlerdi. Önceden tüm paraları dikkatle sayardı ama son zamanlarda tembelleşmişti. Eve geldiğinde ceplerini her yere boşaltıyor ve her zaman daha sonra halledeceğine dair kendine söz veriyordu. Kardeşlerden D N A örnekleri alındıktan sonra serbest bırakıldılar ama dedektiflerin gözünde Breanna cinayetinin tek şüphelileri olarak kaldılar. Bu nedenle bir sonraki görevleri kardeşlerin ifadelerini doğrulamak ya da çürütmekti.
Meksika restoranındaki iş arkadaşları genç adamların işte olduğunu doğruladı. Ayrıca restoranda güvenlik kameraları vardı. Görüntüleri inceleyen polis, Sebastian'ın işe ilk olarak saat on otuz beşte geldiğini ve Breanna'nın cesedi bulunana kadar ayrılmadığını doğruladı. Hugo birkaç dakika sonra işe gelmişti ve belirttiği gibi saat on üç yirmide mola vermişti. Aynı anda dedektifler de başka bir ipucunun daha peşindeydi. Daireden hiçbir şey çalınmadığı sonucuna varmaları aceleye gelmişti. Para ve değerli eşyalar gerçekten de geride bırakılmış olmasına rağmen polis Breanna'nın telefonunu bulamamıştı. Üstelik sabah saat onda annesiyle mesajlaşmıştı. Yani cinayetten önce kesinlikle yanındaydı. Bu durum polisin çok ilgisini çekti. Çünkü telefonda cinayet çözmek için çok önemli bir şey olabilirdi. Bu nedenle dedektifler telefonu bulmayı öncelikleri haline getirdiler. Breanna'nın servis sağlayıcısıyla temasa geçtiler. Telefon şirketi cihazın sadece açık olduğunu tespit etmekle kalmadı. Aynı zamanda tam yerini de belirledi. Dedektifler adrese baktıklarında şaşkına döndüler. Çünkü daha önce orada bulunmuşlardı. Telefon, Sebastian ve Hugo kardeşlerin çalıştığı restoranın yakınında bulunuyordu. Dedektifler cihazı mümkün olduğunca çabuk bulup ele geçirmek için aceleyle bölgeye gittiler. Oraya vardıklarında koordinatların restoranın kendisine değil, restoranın bulunduğu alışveriş merkezinin otoparkına ait olduğunu fark ettiler. Polis kısa süre içinde arama alanını çöp bidonlarının bulunduğu bölüme kadar daralttı. Dedektifler çöp poşetlerini karıştırmak istemiyorlardı ve akıllarına basit bir fikir geldi. Çöp konteynerlarını tek tek açarak numarayı aradılar. Sonunda zil sesini duydular. Çöp konteynerinin içindekileri dikkatle karıştıran memurlar, içinden telefonun ekran ışığının göründüğü açık renkli bir poşet gördüler. Poşette sadece telefon değil, çeşitli eşyalar da vardı. Polisin poşeti açmadan önce laboratuvara göndermesi gerekiyordu. Çünkü üzerinde D N A olabilirdi. Dedektifler bunun sıradan bir poşet değil, müşterilerin paket siparişleri için kullandıkları restoranın logosunu taşıyan bir poşet olduğu sonucuna varmışlardı. Kardeşlerin etrafındaki çember gittikçe daralıyordu. Elbette bir mazeretleri var gibi görünüyordu. Ama dedektifler cinayeti başka birinin işlediğine inanmıyordu. Kız annesiyle sabah onda iletişim kurmuştu. Hemen ardından kardeşlerden biri, hatta her ikisi de Breanna'yı öldürüp hızla hazırlanıp saat on on beşte işe gitmiş olabilirlerdi. Sonra da içinde kanıt bulunan poşeti kimsenin bulamayacağını umarak restoranın yakındaki çöp kutusuna attıkları düşünülüyordu. Adli tıp uzmanları poşetten D N A örnekleri topladıktan sonra poşeti açtılar. İçinde Breanna'nın telefonunun yanı sıra farklı çiftlere ait bir kanla lekelenmiş eldivenler ve iki çift kadın iç çamaşırı vardı. Sebastian'a göre iç çamaşırları Breanna'ya aitti. Eldivenlerden biri de muhtemelen daireden alınmıştı. Ancak bu eşyalar dedektiflerin düşündüğü tüm teorilerle çelişiyordu. Eğer suçu Hugo ya da Sebastian işlemişse kızın iç çamaşırını almaları saçma olurdu.
Breanna'nın telefonunu inceledikten sonra dedektifler son konuşmasının annesiyle değil bir arkadaşıyla olduğunu gördü. Breanna son mesajını saat on yirmi üçte gönderdiğinde kardeşler restorana çoktan varmışlardı. Güvenlik kameraları tarafından da doğrulandığı üzere tüm soruşturma alt üst oldu. Polis, Ramirez kardeşler dışında başka bir şüpheliyi hiç düşünmemişti. Ancak her ikisinin de tamamen masum olduğu ortaya çıktı. Peki katil kimdi ve neden içinde kanıt olan poşeti restoranın hemen yakınına atmıştı? Dedektifler restoranın çalışanları ve müşterilerden oluşan şüpheliler listesine çok sayıda isim eklemek zorundaydı. Restoranla ilgisi olmayan birinin Breanna'yı öldürerek suçlayıcı delilleri toplayıp restoranın hemen yakınına atmış olma ihtimalinin çok düşük olduğunu düşündüler. Bu nedenle önce çalışanların listesini incelediler ve bir isim dikkatlerini çekti. Luciano Sanchez Ramos adlı genç adam restoranda bulaşıkçı olarak çalışıyordu ve Breanna ile aynı binada oturuyordu. Ama en önemlisi cinayet sabahı evdeydi. Breanna'nın arkadaşına son mesajını göndermesinden yarım saat sonra işe gelmişti. Polis onu sorgulamak için getirdiğinde konuşmaya pek istekli görünmedi. Belki de bu göçmenlik statüsünden ya da polise karşı genel bir güvensizlikten kaynaklanıyordu. Yine de D N A örneği vermeyi kabul etti. Dedektifler mazeretini kısmen de olsa doğrulayabilecek biri olup olmadığını sordu. Luciano kendisini işe bırakan bir iş arkadaşının restoranın aşçısı Raul'un olduğunu söyledi. Polis Raul ile konuştu ve o da Luciano'yu aldığını doğruladı. Raul kornaya basmış ve birkaç dakika içinde Luciano her zamanki gibi evden çıkmıştı. Dedektifler bunun güvenilir bir şekilde teyit edilmesini istiyor ve güvenlik kameralarının Luciano'nun o sabah ne yaptığını ortaya çıkarabileceğini umuyorlardı. Gerçekten sabah on birde işe gitmiş miydi? Yoksa kanıtları yok etmek için çöp kutusuna mı uğramıştı? Ne yazık ki restoranın tüm kameraları sadece işletmenin içini çekiyordu. Ancak çöp konteynerlarının karşısında güvenlik kameraları olan bir benzin istasyonu vardı. Görüntülerin kalitesi arzulanan düzeyde değildi ve çöp bidonları benzin istasyonundan çok uzaktaydı. Yine de bu videolar soruşturmaya paha biçilmez bir yardım sağladı. dokuz Mayıs'ta polis, restorandaki ve çöp konteynerlarının bulunduğu otoparktaki tüm görüntüleri incelemeyi bitirdi. Saat on üç on altıda bir kişi restoranın arka kapısından çıkıyor ve çöp konteynerine yaklaşıyordu. Bu kişi yirmi iki yaşındaki restoran aşçısı Raul Rocha'ydı. Çöpe attıktan sonra hızla restoranın mutfağına dönüp ellerini yıkadı. Daha da ilginç olan şey ise Breanna'nın öldürüldüğü zaman diliminde restorandan ayrılan tek kişinin Raul olmasıydı. Ramirez kardeşlerin işe gelmesinden sadece birkaç dakika sonra saat on yirmi birde Luciano'yu almak için arka kapıdan çıkmış ve saat on elli altıda geri dönmüştü. Kahverengi kapşonlu bir hırkayla çıkmış ama hırkasız geri dönmüştü.
Luciano ile birlikte işe dönerken herhangi bir yere uğramadıklarını söylemişti. Dedektifler ona neden otuz beş dakika sürdüğünü sordular. Luciano'yu almak için yapılan yolculuğun en fazla yirmi dakika sürmesi gerekirdi. Fazladan on beş dakika nereye gitmişti? Raul şaşırtıcı derecede açıklama yapmaya çalışmadı. Dedektifler daha sonra ellerindeki kesikleri sordu. Raul bir aşçı olarak sık sık bıçak kullandığını ve yaklaşık üç hafta önce elini kestiğini anlattı. Kesikler yeni görünse de dedektifler doğru şüpheliyi yakaladıklarından emin olsalar da bir soru onları rahatsız etmeye devam etti. Raul neden Breanna'ya bu kadar vahşice saldırmıştı? Ne de olsa onu çok az tanıyordu. Ramirez kardeşler ona her zaman iyi davranmış, onu sık sık komik hikayeler anlatan ve kendileriyle hiç kavga etmeyen neşeli bir adam olarak görmüşlerdi. Ancak dedektifler çok geçmeden bu sorunun cevabını buldular. Polisin elinde Raul'dan D N A almak için yeterli kanıt vardı ve kaçmasını önlemek için ailesi ve kardeşleriyle birlikte yaşadığı ev için arama emri çıkarıldı. Yasa dışı göçmenlik statüsüne dayanarak onu gözaltına aldılar. Yatak odasında yapılan aramada polis, çöp konteynerinde bulunan eldivenle eşleşen bir eldiven, üzerinde Breanna'ya ait olabilecek saç telleri bulunan bir sweatshirt ve son olarak da yatağın altında birkaç yetişkin videosu ve dört çift kadın iç çamaşırı buldular. Dedektifler Breanna'nın annesi Lori'nin kızının arabasını o gün oto tamircisine götürdüğüne dair sözlerini hatırlayınca her şey yerli yerine oturdu. iki Mayıs iki bin dokuz sabahı Raul restorana sabah dokuz civarında geldi. Yolda kızın yaşadığı evin önünden geçti ve arabasının her zamanki yerinde olmadığını fark etti. Kızın evde olmadığını düşünerek bir hata yaptı. Hugo ve Sebastian'ın yakında işe geleceklerini biliyordu. Bunun koleksiyonuna bir yenisini eklemek ve Breanna'nın eşyalarından bir şeyler çalmak için mükemmel bir fırsat olduğuna karar verdi. Ramirez kardeşler işe geldikten birkaç dakika sonra Raul oradan ayrıldı. Arabasına bindi ve Luciano'yu alma bahanesiyle kızın evine doğru yola koyuldu. Kardeşlerin ve Breanna'nın yaşadığı daireye girdi. Daire kapısının kilidi çok güvenli değildi ve plastik bir kartla kolayca açılabilirdi. Eğer kız onu daireye girerken yakalamış olsaydı, Raul kardeşleri aradığını ve kapının açık olduğunu iddia edebilirdi. Ama büyük ihtimalle kız onu iç çamaşırlarını çalarken yakalamıştı. Kızın kendisini teşhis edebileceğini anlayan Raul, paniğe kapılarak önce kıza ütüyle vurmuş, ardından da bıçakla hayatına son vermişti. Cinayetten sonra hızla temizlenmeye çalışmış ve kanıtları da yanında götürmüş. Luciano'yu alması gerektiği için hiçbir şey olmamış gibi işine dönmüş ve kanıt paketini atmıştı. Bıçakta, poşette, eldivenlerde, ütüde ve Breanna'nın tırnaklarının altında Raul'un D N A'sı bulundu. Sweatshirt'ündeki saç da kurbana aitti. Ayrıca banyodaki kan lekeli ayakkabı izi Raul'un cinayet günü giydiği ayakkabıların numarası ve deseniyle eşleşti. Raul, Breanna'yı öldürmekle suçlandı. Duruşma iki bin on bir yılında başladı. Raul sorgu sırasında Breanna ile hiç konuşmadığını ve onun yaşadığı eve hiç girmediğini iddia etti. Jüri üyelerinin Raul'u birinci derece cinayet, soygun ve hırsızlıktan suçlu bulması sadece doksan dakika sürdü.
Şartlı tahliye imkanı olmaksızın ömür boyu hapis cezasına çarptırıldı.